Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Antalya bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve oto yıkama sektörü diyoruz efendim. Yaşar Bey yanımda, merak ettiğimiz bütün bilgileri kendisinden öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Misafirperverliğinize çok daha iyi olduk. Yaşar Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben aslen Ankaralıyım. Faaliyetlerimi 2 ay öncesine kadar Ankara'da devam ettiriyordum. Otogaleri işiyle uğraşıyorum. Yani genellik ağırlık olarak BMW üzerine çalışıyorum. BMW alım satımıyla uğraşıyorum. Hani değişiklik olsun diye Antalya'ya yerleştim. 2 aydır da oto yıkama sektöründe hizmet veriyoruz.
Peki burada oto yıkamanın haricinde neler yapabiliyoruz?
Ben oto yıkama haricinde oto kuaför hizmetimiz var. Araç alım satımıyla uğraşıyoruz. Yani galeri işiyle uğraşıyoruz. Yani genel olarak
Pasta, cila, temizlik.
pastacılığa, boya koruma, seramik kaplama, detaylı temizlik, far parlatma gibi hizmetlerimiz var.
En çok talep edilen hizmet nedir?
En çok talep edilen oto yıkama, detaylı temizlik. En çok talep edilen hizmetlerimiz bunlar.
Peki biraz erkekler tabii ki de bunu biliyor ama bayanlar, ekran başındaki izleyicilerimiz de bilgisi açısından söylüyorum efendim. Bayan müşteriler de var çünkü buraya gelen araçlarını bırakan. Pasta, cila ya da tavan temizliği nasıl gibi bir işlemlerden geçiyor?
Pastacılığa temizliği öncelikle hani pastacılığın genel amacı aracın çiziklerini kapatmak ve daha parlak bir aracın daha parlak bir görünüme sahip olmasını sağlamak. Yani tavan temizliğini de şey yapıyoruz. Buharlı cihazlarımız var. Özel kullandığımız ilaçlarımız var. O şekilde sağlıyoruz. Haricinde pastacılığın bir tık daha şeyi boya koruma var. Boya koruma o da 3 kademeli olarak gerçekleşiyor. Bir kalın pasta, ondan sonra orta, en son ince pasta olacak şekilde. Onun üstüne de en son boya koruma cilası var. Ha, boya korumanın da bir üstü seramik kaplama. Seramik kaplama aracı kuş pisliklerine karşı, yani doğadan gelebilecek zararlara karşı koruyan bir şeydir, uygulamadır.
Peki ne kadar süre dayanabiliyor?
Yani kullanılan malzemenin kalitesine göre 6 ayla 2 yıl arasında değişiyor.
Bizim kullandığımız, burada kullandığımız malzeme kalitesi ne derecede?
Bizim kullandığımız malzeme şimdi her yerin yani bir şeyi var. Herkesin bir bütçesi var. Bütçesine göre orta kalite de mevcut. Yani en iyi kalite de mevcut. Herkesin bütçesine göre uygulamamız mevcut.
Tabii röportajdan önce biz size fırsat bulduk, sohbet ettik. Ekran başındaki izleyicilerimiz bunları bilmiyorlar tabii ama gerçekten çok fazla talep gören oto yıkama burası efendim.
Evet.
Antalya bölgesinde bütün araçlar sizde diyebiliyoruz burada yani. Burada bir ün yapmışsınız ve kısa zaman içinde tanınmışsınız efendim.
Yani evet.
Çok güzel hizmet vermişsiniz.
Evet, yani müşterilerimiz için hizmetin en iyisini vermek için her zaman burada hazırız yani. Arkadaşlarımız, ekibimiz, hani hepimiz Ankaralıyız. Her zaman elimizden en iyisini, en iyi geleni yapmak için çaba gösteriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Peki internet üzerinden ulaşmak isteseler nasıl ulaşabilirler?
İnternet üzerinden Google'da konumumuz mevcut. 06 Ankara Auto Detailing olarak. Instagram sayfamız var aynı şekilde 06 Ankara Auto Detailing olarak. Haricinde zaten birkaç yerde reklamım var. Yani reklam verdim. O şekilde ulaşabilirler.
İnternetten firma isminizi yazınca çıkıyorsunuz.
Evet, internetten, Google'dan firmamızın ismini 06 Ankara Auto Detailing yazarak ulaşabilirsiniz.
Peki röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Son olarak yani her zaman müşterilerimiz için en iyisini yapmak için hazırız. Elimizden her zaman yani en iyisini çaba gösteriyoruz. Bizi tercih eden müşterilerimize de her zaman teşekkürü bir borç biliyoruz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.